Kumar, Alfred Hitchcock Seçkisi. Okuyan Naci NECATİGİL. Sema uçsuz, bucaksız ve masmaviydi. Sabah doğudan yükselen ve batıda kaybolan güneş, öldürücü bir ağırlıkla günlük devrini doldururken, kızgın ateşi adamın beynini kaynatıp ışığı da gözlerini kör etmek üzereydi. Sonra her yer kararıyor, bu sonsuz sema yılan gözlerini andıran düşman parıltılarla, yıldızlarla doluyordu. Evet, aslında birer elmas gibi parlak ve güzel olan yıldızlar ona düşmanca bir alay ve soğuklukla bakmaktaydılar. Bütün gece adamı gözlüyor, ertesi günün işkencesine tahammül edebilme gücünü tazeliyorlardı. Ada ise öylesine küçücüktü ki, uzunluğu 15 yar, genişliği 50 yar olan küçücük bir toprak parçası. Sonra fare vardı. Adamla öldüresiye bir kumar oyununa başlayan fare. Bu oyunda ortaya konan para her ikisinin de hayatıydı. Adamla fare dost değildiler. Hayır, hiç de dost değildiler. Dalgalar adamı bu küçük toprak parçası üzerine attıkları zaman batan gemiden kurtulan tek canlı yaratık kendisi sanıyordu. 24 saat sadece bu gemiden arta kalan bir iki kırıntı kurtarabilme çarelerini düşünüp durmuştu. Bütün gün ve bütün gece beyaz köpüklü dalgalar adanın 4'te 3'ünü sular altında bırakmıştı. Bu esnada bir kaya parçasına bütün gücüyle sarılan adam yine de gemideki yiyecek dolu sandık ve konserve kutularının kıyıya vurmasını bekliyordu. Oysaki o an ne sema ne ada mevcuttu. Sadece deniz ve dev dalgalar her yere hakimdi. Ada aslında büyüyecek bir kaya parçasıydı. Üstünde bitki diye bir şey, hatta yosun bile yoktu. Böyle bir yerde sığınak bulması düşünülemezdi. Bu kaypak ve sarp kaya üzerinde ayaklarını sağlamca dayayabilecek bir gedik buldu ve bekledi. Ara sıra gemiden kopmuş tahta parçaları sahile vurmaktaydı. Bunlar kırık dökük şeyler olmakla beraber adam hepsini topladı. Ümitsiz bir çaba ile parça parça olmuş bir sandalı tamire çalışıyordu. Bir an sevinçle doğruldu. Dalgalar arasında bocalayan meyve dolu sandıklardan birini görmüştü. Ne yazık ki sandık sahile vurmadan gözleri önünde denizin dibini boyladı. 4 defa bu çeşit işkencelerle yüreği ağzına geldi. Yiyecek sandıklarının sandal ve salların gözleri önünde parça parça olduklarını ve sulara gömüldüklerini görüyordu. Her şey ona düşman ve onunla alay eder gibiydi. Kendisine kalan sadece ufacık tahtalar, eğri büğrü olmuş maden parçalarıydı. Deniz onları işe yaramaz bir hale getirdikten sonra ayakları dibine atıyordu. Sular biraz sakinleşince toplayabildiklerini gözden geçirdi. Epeyce tahta ve birkaç metrede ip vardı. Bunların arasında tatlı su dolu küçük bir varil, bir bez torba içinde de izci bisküvisi vardı. Ama adayı terk etmesine yarayacak bir şey kurtaramamıştı. Bir çadır yapıp altına sığınabileceği kumaş da yoktu. Hatta üstüne gömleğini sarıp tehlike işareti verebilecek uzunlukta bir direk bile yoktu.
Tahtaların hepsi kırık ve küçücüktü. Lakin bir arkadaş mevcuttu. Fare. Fare korkunç denecek derecede iri ve büyüktü. Bu ırkının bütün kurnazlık, vahşet ve akıllılığını nefsinde toplamış olan bir gemi faresiydi. Adaya nasıl geldiğini adam görmemişti. Kimseden yardım görmeden gemi battıktan sonra yüze yüze geldiği belliydi. Belki de bir insan gibi iplere ya da tahtalara sarılmış, bu şekilde su yüzünde durmuş, sonra da dalgalar vasıtasıyla karaya vurmuştu. Ne şekilde olursa olsun hayvan adadaydı ve adamın mevcudiyetini biliyordu. Deniz alçaldığı zaman ne çeşit bir adada olduğunu, lekesiz bir sema altında, kızgın güneşin öldürücü ışıkları altında gıdadan mahrum geçecek olan günleri anlayıvermişti. Adam o zaman istikbalin kendisine neler getirebileceğini hesaplamaya başladı. Hesapları hiç de parlak değildi. Gıdasını kaç güne bölmeliydi? Tuzlu suyla ıslanmış 22 bisküvisi ve bir küçük varilde tatlı suyu vardı. Bir sal yapmaya yarayacak uzunlukta ne tahtası ne de bunları birbirine ekleyecek lüzumlu malzeme mevcuttu. Birbirine eklenirse biraz uzayabilen birkaç metre ip. Belindeki meşin kemer içinde de 60 doları vardı. Hepsi buydu elinde olanların. Kibriti yoktu ama enkaz arasında tahtalara saplı birkaç çivi sokmuştu. Bunları kayalara sürte sürte birkaç kıvılcım elde edebiliyordu. Pişirecek hiçbir yemeği olmadığından şimdilik ateşe ihtiyacı yoktu. İplerin bir kısmıyla bir kıtık yapıp üstünü tahta parçalarıyla besledi. İşte o zaman civarda bir gemi görecek olursa çiviyle ateş elde eder ve bunları tutuşturarak mevcudiyetini gemide olanlara bildirebilirdi. Gıdası ve suyu o kadar azdı ki bunlarla bir gün bile karnını doyurmasına imkan yokken yine de belki kurtulabilirim ümidi içinde 24 saatte bir lokma bisküvi ve bir yudum su içmeye karar verdi. Bu şekilde belki geçen bir gemi tarafından kurtarılacak, belki de ağır ağır ölecekti. Bu şekilde daha uzun zaman yaşayabilecek fakat daha uzun zaman ıstırap çekecekti. Ama yaşama arzusu mantık denen şeyi sıfıra indirmekteydi. Ne kadar çok ıstırap çekerse çeksin, yeter ki yaşasındı. Ve bekleyiş günleri başladı. Ümitsizlik dolu, sıcak ve susuzluktan ölecek gibi olduğu günler. Gündüzleri güneş korkunçtu, gölge yoktu bir tarafta, sığınacak bir köşe yoktu, üstünde duracak toprak, hatta kum yoktu. Sadece sert çatlaklarla dolu kayalar vardı. Adam bu kızgın kayalar üstünde oturuyor, pişiyor, nefes nefese soluyordu. Gözleri ufka bakmaktan küçülmüş, çökmüştü. Ufukta bir gemi görmek ümidine inanmak istemesine rağmen gemiyi göreceğini hiç zannetmiyordu. Sabahları tayin olan lokmasını yutuyor ve günlük işkenceye kendisini hazırlıyordu. Geceleri bir yudumcuk suyunu içiyor, ertesi günkü azabına tahammül gücünü yenilemek için uyumaya çalışıyordu. Bisküvisi ve suyu ile adeta daha kaç gün yaşayabileceğini hesaplamıştı. Bu derece uzun işkenceyi neden tahammül edeceğini ise kendisine sormuyordu bile. Adada yaşamaya başladığının 7. günü farenin varlığını keşfetti. İçinde bisküviler olan torbasını eline almıştı. Günlük tayini zaten öylesine azdı ki.
Ama torbayı eline alır almaz yere ayaklarının dibine bir şeyler döküldüğünü hissetti. Baktı, torbada bir delik vardı. Havaya da hafif bir un tabakası uçmuştu. Ayakları dibine düşen, tırtıl tırtıl yenmiş yarım bir bisküviydi. Bisküvinin bir fare tarafından dişlendiği açık bir şekilde görülüyordu. Adamın kalbi neredeyse duruverecekti. Kemirilmiş bisküviye ve torbadaki deliğe dehşet ve şaşkınlıkla bakıyordu. Sonra heyecanla torbada kalan bisküvileri saymaya başladı. 19 bisküvisi kalması lazımken 16 bisküvisi kalmıştı. Yarım bisküvi hariç tabii. Bir haftalık tayinli yemişlerdi. Bir haftalık yaşama ümidi, hayat elinden gitmişti. Muhakkak olan şuydu ki kurtarılma şansı olabileceğine inanmıyordu. Ada uçsuz bucaksız okyanusta küçücük bir lekeydi. Haritada bir işaretle dahi olsun bu kadar küçük bir adanın gösterilmesine imkan yoktu. Kendisi de denizci olduğu halde bunu bilmiyordu. Eğer bu kaya yığını çok genişletilmiş haritalarda gösteriliyorsa bile seyri sefere elverişli olmadığı için gemilerin bir kazaya uğramamaları için bir tedbir olarak işaretlenmişti. Ama her şeye rağmen sonu neye varırsa varsın, insanoğlu, can taşıyan bütün yaratıklar sadece hayatta kalabilmeyi düşünürler. Adamın elleri titriyordu. Titreyen ellerle torbanın delik kısmını elindeki iplerle bağladı. Gıdasının bir kısmını çalmışlardı. Yeni bir hırsızlığa meydan vermemesi lazımdı. Bisküvilerini güven altına alacaktı. Günlük yemeği olan bir lokmacık bisküvisini ağzına attı. Ağır ağır çiğnemeye başladı. Tuzlu suyla tadı acayipleşen bisküviyi uzun zaman ağzında tuttu. Yutmadı. İçleri yanan, kan çanağına dönen gözlerini ufukta gezdiriyordu. Her zaman açtı. Geceleri açlık midesini sancılar içinde bırakıyordu. Kaypak kayalarda biraz yürüyüş yapıyordu ama dizleri öylesine kuvvetsizdi ki bu ona çok büyük bir azap veriyordu. Azabın anlatılmasına imkan yoktu. Ama inat ediyordu. Yaşayacaktı. Elinden geleni yapacaktı ölmemek için. Hiç olmazsa bir süre buna çalışacaktı. Bütün gün denize baktı. Yok, görünürlerde bir şey yoktu. Gece olunca bir yudum suyunu içtikten sonra uzunca bir tahtanın üzerine bisküvi torbasını bağlayarak tahtayı kayanın bir deliğine sıkıştırdı. Ertesi sabah uyandığında torba yerdeydi. Fare direğe tırmanmış, ipi kemirmiş ve torbayı yere düşürmüştü. Torbada 12 bisküvi kalmıştı. Fare kendisi bir günde bir lokma değil birkaç bisküvi birden yiyordu. Belki de bisküvinin birini yemeden beraberinde kaçırmıştı. Adam artık kin denen şeyi öylesine iyi biliyordu ki adanın her milimetresini aramaya başladı. Bu işte güç bir iş değildi. Bir baştan bir başa 150 adım ediyordu ada. Diğer başı da 45 adım. Saklanacak bir yeri yoktu ama kayalar arasında çatlaklar vardı.
Ki buralara bir fare kolaylıkla girebilirdi. Bir yarık kenarında bisküvi kırıntıları buldu. Tamam, fare buraya adamın 3 günlük yemeğini taşımış ve rahat rahat yemişti. Hayvanın susayacağını düşündü. Ama kayaların geceleri rutubetli olacağını ve farenin onları yalayarak susuzluğunu da bir suretle gidereceğini düşünerek hırsla doldu. Bir fare için birçok kolaylıklar vardı ama insan onun yaptıklarını yapamazdı ki. İzni bulduğu halde fareyi bulamadı. Onu uzaktan bile göremedi. Bir insanın bütün hiddet hudutlarını aşan bir şiddetle ondan nefret ediyordu. O gece hırsı uyumasına mani oldu. Eline bir tahta alarak bekledi. Fare yaklaşacak olursa tahtayı kafasına indirecekti. Bisküvi torbası tuzak yerine geçecek, fare gelecek ve adam onu öldürecekti. Güneş batmış, sonsuz mavilik kararmış, düşman yüzlü yıldızlar kötü bakışlarla bu oyunu seyre başlamışlardı. Kin ellerini titretiyordu adamın. Deniz kayalar arasına inler gibi, kaynar gibi sokulup sokulup geriliyor, adam kinle dolu bekliyordu. Ama öylesine bitkindi ki birdenbire uyandı. Elindeki tahta düşmüş, sular onu yeniden kayalar üzerine atarken çıkardığı gürültüyle uyanmıştı. Demek farkında olmadan uyumuştu. Yanından aceleyle uzaklaşan yumuşak ayak sesleri fark etti. Bu kaçan fareydi. Yanına bıraktığı torba kendisinden 2 adım ötedeydi. Fare onu saklandığı yere sürüklemeye çalışmıştı. Adam hırsından şimdiye kadar hiç kullanmadığı en ağır küfürleri savurmaya başladı. Şimdi adada fareyle yaşamaya başladığından fare tarafından her an gözetlendiğini biliyordu. Farelerdeki kurnazlığı biliyordu. Hayvan şüphe yok ki onun bitkinliğini hissetmişti. Nasıl olsa uyuyacağını, bir an kendinden geçeceğini bildiğinden tetikte bekliyordu. Ama o da ona rastlayıp onu öldüreceğini tasarlıyordu. Ama burada, bu küçük adada her şey bambaşkaydı. Her şey ölümle sonuçlanıyordu. Adada ikisinin birden yaşamasına imkan yoktu. Ya adam ya fare ölecekti. Adam yaşarsa fare ölecek, fare yaşarsa adam ölecekti. Otomatikman bu böyleydi. Adam açık düşünemeyecek kadar kuvvetsiz kalmıştı. Kayalar üstünde çukurca bir yer bularak bisküvi torbasını oraya koydu ve üstüne yattı. Vücudu gıdasını örtüyordu. Fare önce adamın vücudunu kemirmeden bisküvilere ulaşamayacaktı. Adam uykusu içinde bile öylesine sinirliydi ki uykusunda bile bir tek düşünce beynini kurcalıyordu. Fare ölmeliydi, fareyi öldürmeliydi. Sabahleyin günlük tayınından bir parça kopararak ağzına attı. Saatlerce onu çiğnedi. Uzun bir süre bir macun gibi hamur parçasının lezzetiyle sarhoş oldu adeta. Sıcak gittikçe artıyordu. Solumaya başladı. Kızgın güneş altında hareketsiz uzanan ufka baktı. Susamamak için vücudunu durmadan deniz suyu ile ıslatıyordu. Ama yine de acı bir şekilde susuzluktan ıstırap çekmekteydi. Akşama doğru birden fareyi görüverdi.
Adadan 12 metre kadar uzakta olan bir kaya yığınına doğru yüzüyordu. Kayalık 5 ayak boyundan fazla değildi. Fare kayaların dibine varınca etrafında birkaç kere döndü. Kaymadan tırmanabileceği bir yön aradığı belliydi. Adam onu bir oyukta kayboluncaya kadar ihtirasla seyretti. Fare gözden kaybolduğu halde kayalar üzerinde çıkardığı tıkırtıyı işitiyordu. Sonra kırmızı sivri burnunu kayanın tepesinde gördü. Daha sonra da bütün vücudu ile meydana çıktı. Başını sağa sola çeviriyor, etrafı kolluyordu. Bir an hareketsizleşti. Sonra burnunu yere eğerek bir şeyler yemeye başladı. Adam kokmuş bir balık kokusu duydu. Bu belki dalgaların oraya attığı ya da martıların düşürdüğü ölmüş bir balıktı. Her ne olursa olsun fare onu yiyordu. Adamın bütün vücudu kudurtucu bir kinle titriyordu şimdi. Benliğini saran açlık ve susuzluk ıstırabını bile bu kin sayesinde unuttu. Kendisini beslemek için günde bir lokma bisküvi ya bir yudum suyla yetinmesi gerekirken farenin bol bol yiyeceği ve susuzluğunu giderecek rutubetli kayaları vardı. Adam sallanarak hiçbir işe yaramayan hazinesinin yanına döndü. Kırık tahta parçaları ve ipler. Acı bir tebessümle farenin parlak derili vücudunu hatırladı. Kuvvetli adaleleri, kaypak derisini canlı bir ihtirasla sarsılarak onu parça parça didik didik öldürdüğünü göz önüne getiriyordu. Birden fare ona başka şekilde görünmeye başladı. Kinle bir düşman olarak telakki ettiği hayvan, arzulanan bir yiyecek haline gelmişti şimdi. Adam açlıktan ölüyordu. Fareyi düşündükçe ağzı sulanmaya başladı. Kumarın şekli ve kaidesi öylesine açıktı ki artık. Adam ölecek olursa fare onu yiyecek ve daha uzun bir süre yaşayacaktı. Fare ölecek olursa adam fareyi yiyecek, ne kadar olduğu belli olmamakla beraber yaşayacaktı. Demek ya adamın yahut da farenin ölmesi lazımdı. Bu zamana kadar ölüm dirim savaşına, bir kumar oyununa başlamışlardı. Bahis konusu olan ikisinin hayatıydı. Günler geçiyordu. Güneş doğuyor, sonsuz uçsuz bucaksız maviliği aydınlatıyor, ateşiyle yakıyordu. Güneş batıyor, gökyüzü kararıyor, pırıl pırıl yıldızlar kandil gibi gökyüzüne asılmış adayı seyre dalıyorlardı. Adam artık kendini sadece oynadıkları oyuna vermişti. Ufka bakmıyordu bile. Bir geminin geçmesi ihtimalini unutmuştu. Süratle zayıflıyordu. Ama fareyi bir tuzağa düşürebilmek için zihni öylesine büyük bir enerji ve aydınlık içinde çalışıyordu ki, binlerce plan yapıyor, hepsi de başarısızlıkla sonuçlanıyordu. Gıdasının bir lokmasını bile tuzak kurmak için tehlikeye atamıyordu. Nihayet bir gün yüksük kadar bir bisküviyi yanı başına bırakarak uyur gibi uzandı. Ama fare öylesine büyük bir süratle bisküviyi alıp kaçtı ki adam arkasından savurduğu tahtayla beraber denizi boylayacaktı neredeyse. Bu son tuzak da böylece başarısızlığa uğrayınca hüngür hüngür ağlamaya başladı. Gözyaşları uçup giden gıdası içindi. Sonra bir okla yay yaptı. Gerekli malzemeye sahip bulunmadığından oku ve yayı son derece kabaydı. Yayını hiçbir zaman doğru dürüst çekemiyor, ok da istediği istikamete yönelmiyordu.
Bu basit aleti meydana getirebilmek için bile 3 gün çalışması gerekmişti. Artık fareyi daha sık ve gün ortası dolaşırken görüyordu. Kuvvetsizliği arttığı nispette fare küstahlaşmış, cesaretlenmişti. Yayı ile ona nişan almaya başladı. İlk gün hiç de parlak bir başarıya ulaşamadı. Ok daima aksi istikamete gidiyordu. İkinci gün de aynı şekilde geçti. Üçüncü gün artık fare de açlıktan ölüyordu. Adam farenin bitkin bir şekilde ve kendisine çok yakın olan bir kayalıkta uyuduğunu gördü. Adam ayaklarının ucuna basarak ilerledi, soluğunu tutuyordu. Biraz daha yaklaştı. Artık farenin derisinin eskisi gibi parlak olmadığını, adelelerinin gevşediğini pek güzel görebiliyordu. Hayvan çok zayıflamıştı. Pisti aynı zamanda. Kendisi gibi acınacak bir haldeydi. Adam yayını gerdi ama ne kadar da kuvvetsiz olduğunu bilmiyordu. Kalbi düzensiz darbelerle atmaktaydı. Gözleri bir hasta ateşiyle parlamakta, dudakları ne olacağını kestirememenin verdiği heyecanla gerilmekteydi. Elleri titriyordu. Ok yaydan çıkınca kayayı sıyırdı ve bir mucize olarak hedefe ulaştı. Fareye çarptı. Ama adam yayı gerektiği kadar kuvvetle geremediğinden ok farenin vücudunu delemedi. Hayvan acı bir çığlık atarak sıçradı ve kaçtı. Adam hırsından tepinerek ağlarken bir işe yaramayan ok kayalarda yuvarlanarak sulara karıştı. Artık kumarı farenin kazanacağını biliyordu. Bunu fare de biliyordu. 2 gün sonra adamın bütün yiyeceği sona erecekti. Gıdasına uzun uzun baktı. Hiçbir şeyi kalmayınca fare zafere ulaşacaktı. Bisküvisini yedi, suyunu içti, yattı. Artık ufka bakmaya lüzum görmüyordu. Oyun bitmek üzereydi. O da oyunu kaybedeceğine emindi. Hava karardığında ıstırap çekmiyordu. Artık açlık ve susuzluğunu da hissetmez olmuştu. Düşünceleri büyük bir berraklık içinde ve sakindi. Vücudu tabii ki çok, çok kuvvetsizdi ama artık midesine kramplar girmiyordu. Kayalara uzanarak gökyüzüne, yıldızlara bakmaya başladı. Farenin zaferini görüyor, artık bu görüşle dahi heyecanlanmıyordu. Hiçbir şey hissedemeyecek kadar zayıftı. Yıldızların ışığında kendinden geçmişken hafif bir tıkırtı işitti. Yanında kıpırdayan bir şeyler hissetti. Bu fareydi. Uzun zaman hareket etmedi. Adam artık hareket etmiyordu. Hayvan ona biraz daha yaklaştı. Adam biraz sallandı. Fare durdu. Ayakları üzerine büzülmüş, parlak gözlerle adamı inceliyordu. Sadece kayalara çarparak parçalanan dalgaların sesi işitiliyordu o an. Zayıf bir şekilde gülümsedi. Fare sabırsızlık içinde titriyordu. Açtı. O adamdan çok fakat daha seyrek yemek yiyordu. Bütün vücudu gıda diye çırpınıyordu. Sabırsızlık içinde bir alacaklının meşru hakkı olan alacağını bekler gibi zalim bir sabırsızlık içinde bekliyordu. Adam ilgisiz bir sesle "Hayır" dedi. Bu ses bir karga çığlığından farksızdı ama tonunda bir nebze de alay vardı.
Hayır diye tekrarladı. Daha değil, daha ölmedim. İlk ölen kaybedecek. Fare titredi. Şiş gözleri adam konuştukça daha büyük bir kinle parlıyordu. Ama biraz geriledi. Adam susunca yeniden sinsi adımlarla yaklaştı. Biraz daha, biraz daha gittikçe yaklaşıyordu. Adamın her kıpırdayışında durmaktaydı. O zaman insanoğlunun aklına bir şey geldi. Aslında son derece zayıftı. Başarıp başaramayacağına pek emin değildi ama bir kere deneyecekti. Adaya düştüğü ilk günlerde topladığı ip parçalarından ve tahta kırıklarından bir küme meydana getirmişti. Kayalara sürterek ateş çıkarabileceği birkaç tane de çivisi vardı. İpleri ve tahta kırıklarını çabucak tutuşturmaya yarayacak bir miktarda yosun kurutmuştu. Bunlar onun bir gemi görecek olursa yakacağı ateş, kendini belirtme işaretiydi. Ama artık beklemesine lüzum yoktu. Nasıl olsa her şeyi kaybetmek üzereydi. Çiviyi kayaya sürttü, bir kıvılcım fışkırdı. Fare iki adım geriledi. Kıvılcımın bir işe yaramadığını görünce yeniden ilerledi. Adam bir kere daha çiviyi kayaya sürttü, fare durdu. Çiviyle kayadan çıkarttığı kıvılcımları hazırladığı kümesine iliştirinceye kadar adamın pek çok uğraşması gerekti. Nihayet yosunlar tutuştu, alevin büyümesi, odunları kavraması gerekti. Çünkü fare öylesine yaklaşmıştı ki sabırsız nefesini duymaktaydı adam. Zaferinin meyvasını toplamak hevesiyle çırpındığı belliydi. Ateş yanınca onu geriletmezse belki de kuvvetsizliğinden faydalanarak onu canlı canlı yemeye başlayacaktı. Ama alevler siyah dumanla beraber birdenbire semaya yükseldi. Fare ümitsiz bakışlarla geriledi. Adam onu inceliyordu. Başı üzerindeki yıldızlar uğursuz bir soğuklukla parıldamaktaydılar. Ama şimdi onlara doğru büyük bir alev yükseliyordu. Tahtalar ve yosunlar çatırdayarak kah kara, kah beyaz bir sis tabakası meydana getirerek kızıl alevlerini öylesine yükseltiyorlardı ki adam bu kadarını ümit etmemişti. İçini çekerek ne güzel bir işaret olacaktı dedi. Sonra aklına başka bir şey geldi. Alevlerin içine atılacak olursa kendisi de odunla beraber yanar ve fare zaferinin meyvesini elde edemezdi. Ama adam dürüst bir baş kaldırışla hayır diye mırıldandı. Bu hiç de namuslu bir hareket sayılmaz. Kumarda hile yapmış sayılırım. Fare kaybolmuştu. Şüphe yok ki ateşi görerek meydana çıkan birkaç pavurya ya da istakoz bulmuştu. Ateş büyüdü, büyüdü, sonra ağır ağır sönmeye başladı. Şafak doğarken adam küllerin arasından hala beyaz dumanların çıkmakta olduğunu fark etti ve yeniden fareyi gördü. Bununla beraber kulağına bir zincir sesi geliyordu. Hem de pek yakında, çok iyi tanıdığı bir zincir sesi. Çapa denize atılırken zincirlerden çıkan sesi nasıl tanımazdı? Bütün gece sabaha kadar çıkan alevleri oradan geçmekte olan bir gemiden görmüşlerdi. Bir başka geminin felakete uğradığını anlayarak yardıma koşmuşlardı. Adaya doğru küçük bir kayık yaklaşıyordu.
Adamı kayığa koyup götürürlerken o güç anlaşılabilen son derece zayıf bir sesle denizcilerden bir ricada bulundu. Onu sandala adayı görebilecek gibi oturtmalarını istedi. İsteği yerine getirildi. O zaman yeniden fareyi gördü. Fare oradan oraya koşuyor, bir deli gibi bağırıyordu. Bağırışları hiddet ulumalarıydı sadece. Böylesine kudurmuşçasına bağıran fare artık sadece cılız bir hayvan, bir iskeletti. Derisindeki tüylerin hemen hepsi dökülmüştü. Hiddeti hiçbir şekilde tarif edilemezdi. Düştüğü hayal kırıklığına inanamıyordu bir türlü. Adamı götürüyorlardı ve adada başka yiyecek kalmamıştı. Adam zayıf bir sesle yeniden "Kemerimin içinde para var" dedi. 60 dolar. Ben bir bahis kaybettim. Sözlerine devam edemeden bir an dinlendi, sonra bu parayla yiyecek bir şeyler satın almak ve onları adaya, şu fareye göndermek istiyorum. Her şeye rağmen oyunu o kazanacaktı. Ben yine onu kazanmış addettiğimden hile yapmak istemiyorum. Adamı büyük bir dikkatle gemiye çıkardılar. O yine zayıf bir sesle kendisine bu son yardımı da yapmalarını yalvarıyordu. Sandal adaya geri döndü. 100 liralık kuru bisküviyi dalgaların erişip ıslatamayacağı bir kaya üzerine bıraktılar. Sandal adadan birkaç metre bile uzaklaşmamıştı ki fare bisküvilerin üzerine atılmış ve onları yemeye başlamıştı. Bunu adama anlattılar. O da halsiz bir şekilde gülümsedi. Fareyi beslemişlerdi. Adam derhal uyudu. Sonra vapur hareket edip ada gözden kayboluncaya kadar farenin durmadan bisküvi yediğini söylediler. Daha sonra farenin ne olduğunu tabii adam hiçbir zaman öğrenemedi. Ama öldürücü bir kumar borcunu ödemenin rahatlığı içinde bu olayı unuttu. Son. Beğendiyseniz lütfen beğene basın, abone olmayı da unutmayın.